Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni videomla yine sizlerleyiz. Sizlere Gökberk Demirci, Özge Yağız e, ailesiyle yepyeni fotoğraflarını sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Özge Yağız'ın ailesi, ablası e, ve kendi özel hayatında yepyeni kareler paylaşıyor. Ben de sizlere yeni kareleri ve e, Özge Yağız'ın ablasının bebeği olan Emiriko'dan yepyeni kareleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Özge Yağız gibi Özge Yağız'ın ablası da çok meşhur ve fenomen. Sizler için de bu yeni fotoğrafları paylaşım etmek istedim arkadaşlar. Umarım sizler de beğenirsiniz. Özge Yağız'ın ablası ve ailesinin yepyeni görüntülerini sizler için paylaşım etmek istedim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Tam detaylı bilgi için kanalıma abone olmayı ve videolarımı izlemeyi unutmayın. Sizlere her zamanki gibi yepyeni kareler sunmaya devam edeceğim. Sizler de Özge Yağız ve Gökberk Demirci'nin de e, Gökberk Demirci'nin de özel hayatını, e, Özge Yağız'ın da kendi özel hayatını, ailesini tanımak istiyorsanızsa kanalımı izlemede kalın. Sizler için yepyeni karelerini sunacağım arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. İyi seyirler.